Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi e, sizlerle birlikte bir şey yapacağız. Şu kısımda bizim dondurmamız duruyor. E, o dondurmayı alacağım ben. Dondurmamızı arkadaşlar kameramız farklı. Kameraman fazla iyi. Dondurmamızı ne yapacağız? İçine ben bilmiyorum nasıl bir dondurma, hangi marka. Sonra alacağım, böyle açacağım. Yemeye başlayacağım. Ne olduğuna bakacağım gözümü kapatıp. Bulabilirsem bilgiliyim. Bulamazsam tabii ki de şey ee, tatlı. Hadi o zaman ben gözümü kapatıp hemen dondurmamı alıyorum. Dondurma. Bulamadım arkadaşlar. Ha, buldum. Elimde şu anda dondurma. Yok. Bakayım, bu kornete benziyor, dokundum. Silahlı bir şeye benzedi. He, açma yeri nerede? Burası. Arkadaşlar ben gözümü kapatıyorum. Şu şekilde. Evet. Sana bu açılıyor. Anlayamadım, açılıyor mu? Kapanıyor mu? Açılıyor mu? Bir şey yok, şimdi tadayım. Ama çikolata parçacığı geldi. Hemen. Bir, iki, üç, çikolata. Bakıyorum. Doğru. Arkadaşlar şimdi böyle kısa bir video çekmiş oldum. Ve bilgi geliştirmem bu. Böyle oluyor arkadaşlar. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Videonun ortasında sesler duyuyorsanız çok özür dileriz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.